Merhabalar, selamlar. Bu videoda panel üzerinden müşterilerinize yani üyelerinize toplu şekilde mail göndermeyi anlatmaya çalışacağız. İsterseniz birlikte bakalım. Öncelikle üyeleriniz ve mail listeniz birbirinden ayrılır. Bunları dokümandaki yardım sayfalarından ayrıca inceleyebilirsiniz. Üyelerinize ve mail listenizdeki kişilere toplu şekilde kampanya mailleri göndererek satışlarınızı artırabilirsiniz. Bunun yolu ayarlar, mail yönetimi, tekrar mail yönetimi bölümüne girip bir mail taslağı oluşturmaktan geçiyor. Bu bölüme girdiğinizde müşterilerinize yani üyelerinize göndereceğiniz toplu göndereceğiniz bir mail taslağı oluşturarak bütün müşterilerinize ulaştırabilir ve bir pazarlama taktiği geliştirebilirsiniz. Buraya girdikten sonra ekle diyorum ve karşıma böyle bir alan çıkıyor. Burada normalde mail gönderirken konu ve içerik yazıyoruz ya, bu bölümdeki konu aslında o konu. Diyelim ki yeni yıl indirimi, şöyle baş harflerini büyük yazalım gibi bir şey yazdım. Bu bölümde isterseniz yazı, isterseniz resim ekleyebiliyorsunuz ve bir mail taslağı oluşturuyorsunuz. HTML bir içerik elinizde varsa buradaki HTML alanından da içeriye yapınızı aktarabilir, direkt olarak gönderebilirsiniz. Örnek olarak bir resim ekleyelim. Resim alanına basıyorum ve herhangi bir yerden tasarladığım resmimi bu bölüme ekliyorum. İsterseniz yükle diyerek de bilgisayarınızdan seçebiliyorsunuz. Resmimi ayarladım, seçtim. Mutlaka resminizi seçtikten sonra burada resmini görün, yani kendisini görün. Eğer resim ekliyorsanız önemli durum şu. Resim kaynağı bölümüne internet sitenizin ismini girmeniz gerekiyor. Aksi durumda resimler doğru kişiye iletilmeyecektir. Geldim, sitemin ismini kopyalıyorum ve bu bölüme giriyorum. Bakın burada iki tane slash oluşuyor. Bir tanesine ihtiyacım yok. HTTPS www şeklinde internet sitenizin ismini slash class'tan öncesine giriyorsunuz. Eğer bir resimse, yazıysa buna gerek yok. Ekle diyorum. Resmimi eklemiş oldum. Ve kaydediyorum. Artık bu mail taslağını bütün üyelerime ve mail listemdeki kişilere aynı anda gönderebilirim. Bakın yeni yıl indirimi. Hemen sağ tarafında bir mail butonu oluştu. Basıyorum mail gönderimine. Burada karşıma bir filtre alanı çıkıyor. Bakınız burada.
Burada ticari ileti almak istiyorum seçeneğini işaretlemiş olan müşterilerinizi filtreleyebilmek için kampanyalardan haberdar olmak isteyenleri seçmelisiniz ki burası filtrelensin. Aksi durumda sizden mail almak istemeyenlere de mail göndermiş olursunuz. İYS KVKK gereği problem yaşayabilirsiniz. Bunu seçtim ve ara dedim. Günde 1000 mail hakkı veriyoruz. Mail altyapınız bizde olsun olmasın SMTP ayarları doğru yapıldığı sürece bu mailler doğru şekilde gönderilebilir. Diyelim ki 1000'den fazla üyeniz var. 2000 kişiyi aynı anda gönderdiniz. 1000. kişiye iletilen mailin 24 saat sonrasında ikinci binli gönderilmeye başlar. O yüzden üye sayınıza göre de kampanya sürenizi daha uzun yapmanız gerekebilir. Ara dedikten sonra filtreledim ve bütün kişiler ileti almak istiyorum diyen kişiler karşıma geldi. Buradan eğer direkt bir kişiyi seçip seçillere yolla derseniz tek bir kişiye göndermiş olursunuz. Bütün sonuçlara yollamak için de önce filtre yapın ve sonuçlara yolla diyerek bütün kişilere göndermeye çalışın. Bu bölümde hem üyeleriniz hem de mail listenizdeki kişiler burada görünür. Buradan üyelerinizi ayrıca seçebilir, üye gruplarını ayırabilir, cinsiyetlerini ayırabilir, doğum tarihine göre yapabilir. Hani doğum günü vesilesiyle bir şey göndermek isterseniz gibi her şeyi bu bölümden ayarlayabilirsiniz. Ya da tümü diyerek bütün mail listesi ve üyelerinize de mail göndermeniz mümkündür. Mail listesi dediğimiz alanda kafalar karışmasın diye yazılı alanda da olacaktır ama yine de anlatayım. Sayfanızın alt bölümünde şöyle bir kaydol, e-bülten gibi bir alan olur. Her sitede bu vardır. Buraya mail adresini giren kişi mail listenize kayıt olur. Yani sizden ticari ileti almak istiyorum demiş olur. Ve buradan mail adresini yazıp KVKK'yı kabul eden müşterilerinizi üyeler bölümünde eğer üye olmadıysa mail listenizde görebilir ve bu kişilere ticari ileti gönderebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.